Aldım, Bismillah dedim, rastgele bir sayfa açtım. Zuhur eyler redifli gazelinin 4. beyti çıktı karşıma.
Zuhurat olmuş yani.
<laughs> Sol sayfada başta yer alıyor.
<laughs> Zuhur eylemiş.
Hepsi 8 beyt gazel. Ama karşıma çıkan beyt şu.
Eğer ki
Vuzu-i aşkahun lazım demiş berdar iken Mansur, bu kurbiyet ziyadatı nevafilden zuhur eyler. Şimdi burada bu kadar zeki genç varken, yani
pırıl pırıl gözler.
bir nasihatta edeceğim artık. <laughs> Yaşlılık alameti, nasihat etmeyi sevmeye başladık. Yaş bir yere gelince böyle bizim zamanımızda filan diye lafa başlamanın da bir keyfi oluyor. Sonra iş buyurmayı da seviyorsun. O da başka bir alamet. <laughs> Şimdi gençlere şunu demek isterim. Karşınıza çıktı böyle bir beyt. Ben de defalarca oldu. Sizler yaşınızdayken de oldu. Sizden biraz büyükken de oldu. Halen de olmakta. Yani burada yaşın önemi yok. Vuzu-i aşkahun lazım demiş berdar iken Mansur, bu kurbiyet ziyadatı nevafilden zuhur eyler. Tanımadığım, anlamak için lügata muhtaç olduğum en az 5 kelime var. Var yani. Bilmemek değil mesele. Bilmediğin zaman pes ettin mi etmedin mi? Mevzu o. Fark orada ortaya çıkıyor. Yani genellikle yapıla geldiği üzere vuzu bilmiyorum abi, vuzu nedir şimdi, bununla uğraşamam falan deyip geçeceksen geç, zaten uğraşma, o zaman konuşmayalım, birbirimizi de yormayalım, lüzum yok. Ama lügata bakabilirim, öğrenebilirim diyorsan seninle işimiz var demektir. Ve bu iş ömür boyu bitmez. Ben öyle yaptım işte.